Artık kaçak güreşmeyi bırak.
Koltuk insana bir şey vermez kardeş.
Haram olsun, zıkkım olsun, tamam.
Mansur Yavaş'ı aday göstermeye davet ediyor.
İzin vermeyeceğiz.
Adam kazandı.
Cumhur İttifakı'nın adayı bellidir.
Tayyip Erdoğan.
Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Kemal Bey kararlı, aday gibi görünüyor dedi. Akşener ayrıca biz kendisi çıkıp ben adayım demeden kimseyi aday göstermeyiz ifadelerini kullandı. Millet İttifakı'nda aday bilmecesi devam ederken İYİ Parti kanalından yeni bir açıklama geldi. Kılıçdaroğlu'nun kararlı olduğunu söyleyen Akşener, dikkatleri üzerine çeken değerlendirmelerde bulundu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin il başkanlarıyla görüştü. Akşener, Cumhurbaşkanı adayının gündeme gelmesi üzerine Kemal Bey kararlı, aday gibi görünüyor dedi. Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan habere göre İYİ Parti kanalından Cumhurbaşkanlığı adaylığı için dile getirilen isimlerin hatırlatılması üzerine Akşener, biz kendisi çıkıp ben adayım demeden kimseye aday göstermeyiz ifadelerini kullandı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu etrafındakilere çağrı yaparak benimle olduğunuzu hissetmek, sırtımı size yaslayacağım bilmek istiyorum demişti. Kılıçdaroğlu'nun açıklamasından sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da her koşulda sizinleyiz Sayın Genel Başkanım ifadelerini kullanmışlardı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.